Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldin.
İyi misin? Hayırlı cumalar.
Siz nasılsınız?
Hayırlı günler.
Hayırlı cumalar.
Muhammed abi, sen önden gelmişsin.
Başkanım hocam. Hoş geldin.
Mustafa'cığım nasılsın, iyisin? Arkadaşlar cumanız mübarek olsun inşallah. İyisiniz. Çok güzel oldu işte. Biraz da Allah'ın izniyle inşallah oturdum. Sivas mı? Sivas. Geldiniz. Hocam benim ne var ne yok? İyisin inşallah. Sağ olasın. Hoş geldiniz. Hocam kolay gelsin. Cumanız mübarek olsun inşallah.
Sağ olun.
Gel gel Taylan. 1, 2, 3, 4, 5,
Şey yapıyor bunlar herhalde kendi olarak yapması için
Çevir artık, çevir artık, çevir artık, çevir artık.
sarı yelekliler.
Evet. Bir tane yayda Kadir, bir tane yayda Kadir. Evet. Hadi biraz daha tempo yükseltiyoruz şimdi. Evet, topsuz takımı geriye bakayım Yılmaz. Evet, evet, evet. Topsuz takım. Topsuz takım. Gerek yok. 2. Oyna. Evet, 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 evet. Taylan, Taylan, Taylan. Evet. Kapı. Kapı. Kadir uyuma Kadir. Kapan, kapan, kapan yeme. Oğlum önüne al topu.
Değerli belediye başkanı, değerli meclis üyelerim, öncelikle hoş geldiniz. Belediye başkanımız Sivas maçı öncesi bir ziyarette baklava ikramında bulunmak istedi.
Da böyle sizi tutmak da istemiyorum. Ferah. Kıymetli hocamı. İyi bir şehir. Genç bir ekibimiz var. Taşkın Hocam Allah'ın izniyle inşallah bu yeni süreçte ama siz de Allah'ın izniyle hakkını vererek daha gayretle, daha azimle ve işte kıymetli hocamızın ve nihayet itibariyle yani çok eski bir yönetici değilim ama yani gözlemlediğim kadarıyla inişler oluyor, çıkışlar oluyor. Yani diğer takımlar gibi biz de inşallah bir an önce o havayı yakalayıp önümüzdeki maçları böyle güzel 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 lehimize çevirecek bir ortama taşımamız gerekiyor. Ben sizlere güveniyorum, inanıyorum. Kıymetli hocama, kıymetli başkanıma, kıymetli yönetim kurulu üyelerimize, teknik kadrosuna gerçekten inanıyoruz, güveniyoruz.
Yani yapabilecek azme ve güce de sahibiz. Mutlaka teknik, taktik ya da işte yine belki ilave işte yani aklınıza şöyle bir şey gelmesin. İşte maçlara zaman zaman istikrarlı gelebiliyoruz. Zaman zaman da işte kopabiliyoruz ama ya biz biraz daha tabii durumumuz farklı. Şehirdeki tüm organizasyonlar, bazen şehir dışı görevler, vazifeler derken kalabiliyoruz da. Ama yani İnegölspor bizim şehrimizin en önemli markalarından bir tanesi arkadaşlar. Bu markaya hizmet eden, değer veren, önemseyen herkes bizim başımızın tacı. Ve iyi niyet çerçevesinde samimiyetle, gayretle çalışan herkes bizim başımızın tacıdır. Kimseyle kavgamız, kırgınlığımız, küslüğümüz olamaz.